Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vivense'den almış olduğum raf sistemim var. Onu sizinle beraber kuralım istiyorum. Uzun yine bir ara geçti. Her seferinde diyorum ki <laughs> her hafta düzenli videoyu koyacağım. Ama bir türlü nasip kısmet olmuyor diyelim. Ama şimdi inşallah düzene sokmaya çalışıyorum. Bazı işlerim vardı. Yoğunluklarımız oldu. Hastalıklar falan derken yine bayağı ara açılmış oldu. Ama şimdi düzenli bir şekilde tekrardan başlıyoruz diyelim. Şimdi Vivense'den güzel bir raf sistemi aldım. Bunu mutfağıma koyacağım. Mutfakta bir kahve köşesi yapmak istiyorum. Onun için de güzel böyle siyah metal ve üstü ahşap olan bir raf sistemi aldım. Şimdi onu beraber sizlerle kurmaya başlayalım. Hep beraber. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, likelamayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Başlıyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kurdum. Yalnız matkabın şarjı bitti. Şarjı bittiği için de maalesef şu alt vidalarını takamadım. Şunları, bunu sabitlemek için, ahşabını sabitlemek için şuralarda iki tane vida yeri var. Yani 4 tane vidamız kaldı. Bu da şarj olduktan sonra yapacağız. Kalın vidalar, çok basit bir kurulumu var işin açıkçası. Şöyle ince vidaları bu ahşabı sabitlemek için alttan takacağız. Zaten gördüğünüz gibi kalın böyle dübel şeklinde bayağı kalın vidalar vardı. O vidaları buralardan geçiriyoruz. Şu şekilde. Zaten delikleri var karşılıklı. Direkt borunun içine geçirip sıkıyoruz. Yalnız şu kısımları biraz böyle pütür pütür bunun. Bazı yerleri. Ona da ben sprey boya alıp onu üstünden geçireceğim. Onun haricinde bence gayet güzel. Bunu ben Vivense'den 249.90'a, yani 250 liraya aldım. Bence fiyat performans olarak gayet iyi. Ahşap kısmı internette daha farklı görünüyordu. Daha böyle tik ağacı gibi görünüyordu ama şu anda ahşabı böyle bayağı bir ahşap şeklinde. Sadece yanıltan kısmı orası. Bir de işte şuralarında böyle pütürlükler var. Size de şimdi göstereyim ben.
Şöyle alayım size. Şu şekilde. Şöyle bilmem görünüyormuş. Şuralarında şöyle böyle pütürlükler var şu kısımlarında. Bir de ahşabı şu şekilde. Böyle şeyde tik ağacı gibi duruyordu internette. Fakat böyle bayağı bir böyle ahşap dokusu var. Olsun, benim için fark etmez. Gayet kullanışlı. Şöyle tel rafları var alt kısmında. Şuralardan, yanlardan zaten vidayla kalın vidaları şöyle göstereyim size. Şurada kalın vidaları var. O kalın vidaları içine geçiriyorsunuz. Şu borunun içine geçiriyorsunuz. Şöyle yandan içine geçirip sıkıyorsunuz. Çok basit. Kurulumuna da ekstra bana 90 lira demişlerdi. 90 lira kurulumu vardı ama hiç gerek yok onu vermeye. Gayet kolay bir şekilde şu şekilde kurulumunu yaptık. Sadece dediğim gibi şarjı bittiği için makinenin şarj oluyor şu anda. Şöyle yere koydum şarj olsun diye. O bitince sadece alttan şöyle ince vidaları var ahşaba atacağımız. Şu şekilde. Şöyle zaten burada da kurulum şeklini gösteriyor kağıdında da. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir kağıt çıkıyor içinden. Burada da nasıl kuracağınızı anlatıyor size. Kolay bir kurulumu var. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi mutfaktayız. Mutfakta şu köşeye koydum. Şu şekilde oldu. Benim şöyle bir sebzeliğim vardı. Onu da bu yanına koydum. Yani ben internette gördüğüm şu şekildeydi ahşabı. Yani buna benziyordu sanki. Biraz karanlık burada ama şöyle göstereyim. Şuna benziyordu ama şu şekilde geldi. Fark etmez. O kadar çok bir renk tonu yok aşağı yukarı. Benim için bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi bunu burayı kahve köşesi yapacağım. Kahve makinelerimi buraya koyacağım. Altına da diğer elektronik ev aletlerini koyacağım. Onlar da köşe kısmındaydı dolabımın. Onları şimdi düzenleyelim istiyorum sizlerle beraber. Şimdi şöyle göstereyim. Şu şekilde. Biraz sebzeliğim de karışık, kusura bakmayın. Burayı bir kahve köşesi yapacağız hep beraber şimdi sizlerle beraber.
Şöyle şu şekilde kahveler içinde Nescafe'miz de var şurada. Onu da alayım, şöyle koyayım içine. Kahvelerin hepsi böyle bir stand halinde. Şuraya koyalım kahvelerimizi. Şu arkada dibek kahvemiz var. Önüne de bunu. Şöyle cezvelerim var. Onları da şöyle şuraya asayım. Tarafta diğer boru da asılıydı ama şimdi bu tarafa koyayım onları da. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle isterseniz yakından göstereyim. Şu Nescafe Gold kahvemiz, kahve makinamız. Bu filtre kahve makinamız. Şöyle üst kısmında fincanlarımız var. Bu şekilde. Şöyle cezvelerimiz var. Şurada su sebilimiz var. Şurada bir bilomuz var. Şöyle kahvelerimiz var. Yine şöyle Nescafe'nin kahvesi var. Genelde burası filtre kahvelerin yoğunluklu olduğu bir kısmı oldu. Şurada da filtre kahve makinesinin kağıdı duruyor şurada. Fincanlarımızı koyduk. Şu şekilde böyle yılbaşı konseptli olsun dedik. Evet, sizinle böyle güzel bir birlikte olduk. <laughs> Bilmiyorum değişik mi oldu, nasıl oldu, <laughs> nasıl çektim bilemiyorum onu. Ama güzel olduğuna inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kucak dolusu öpücükler. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.